Evet.
Hava güzel, yer güzel.
Evet. Manzara Manzara güzel.
Manzara da güzel.
Evet.
Eyvallah.
Parkımız da güzel hocam.
Allah gönlünüze göre versin.
Sağ ol.
Başkanım.
Yakınca Mahallesi'nde, Millet Bahçemizde parklarımızın, eksik olan ağaçlarımızın, bozulan, kırılan kamelyalarımızın tadilatı yapılıp, bahar hazırlığı, bahar temizliği yapılıp vatandaşlarımıza kazandırılacak. Bunun için Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar'a ve ekibine teşekkür ediyorum.
Yeşilyurt Belediye'miz Park Bahçeler Müdürlüğü artık havaların ısınmasıyla birlikte sahadaki çalışmalarına hız vermeye başladı. Şehrimizin muhtelif yerlerinde yeni ağaç dikim çalışmaları, çimlendirme, yeşil alan çalışmaları, oyun grubu, park bahçelerin temizliği, eksik olan bankların tamiratının yapılmalı, yapılması, kamelyaların ve çardakların da yine elden geçirilmesi gibi faaliyetlerimiz artık havaların ısınmasıyla birlikte hız kazandı. Yeşilyurt'umuz güzel, güzelleşiyor. Park bahçelerle daha da güzel. Geçen yıl itibariyle ilçemiz genelinde bitirmiş olduğumuz iki yüz yirmi iki parkımızın bakımını da en iyi şekilde devam ettiriyoruz. Bu yıl planladığımız ve inşaatına başlamış olduğumuz parklarımızla birlikte de inşallah Yeşilyurt'umuzun yeşil alan metrekaresini çok çok daha iyi seviyelere çıkartacağız. Yeşilyurt'umuzu yeşillendirmeye, canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Belediye ekibimiz de hem sahadaki çalışmaları anlık bir şekilde takip ediyor hem de vatandaşlarımızın bu güzel ilçede yeşille iç içe doya doya bir hayat sürebilmeleri için de ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kazasız belasız güzel bir sezon geçirmemizi diliyorum. Hadi Allah kolaylık versin.